İç mekan projelerinin tasarımına tabii ki meslek gereği insan odaklı olarak başlıyoruz. Hepimizin doğup büyüdüğü, hayatı ve yaşamı öğrendiğimiz, bireyselliğimizi ilk keşfettiğimiz ilk nokta olarak yuva kurgusundan yola çıkmayı uygun bulduk. Her daireye sanki ayrı ayrı dekorasyon hizmeti veriliyormuşçasına detaylı ve özenli bir çalışma haline getirmemizdir. Burada farklı aile tiplerine, farklı yaşantılara uygun olması açısından çok farklı tipte, çok farklı büyüklükte daire tipleri mevcut. Özellikle ahşap gibi, mermer gibi doğal malzemeleri kullanıp natürel tonlarla desteklemeyi uygun bulduk. Bu projenin en önemli özelliklerinden birisi de daha sonra buraya taşınacak olan ailelerin, hatta her bir bireyin kendi yaşam tarzına uygun, sade ve şık ortamlar oluşturup onlara kendi zevkleri ve bireyselliklerini oluşturabilecekleri imkanlar sağladık.